Merhaba sevgili anneler. Bugün size Kitikate organik onlu hastane çıkış setlerimizi tanıtacağım. Hepsi birbirinden renkli, hepsi birbirinden güzel. Desenlerimiz şu şekilde hemen. Ve yine düz desen tercih edip sadece renk seçeneğiyle şu şekilde pembe ve ekru olarak da var. Ama ürünümüzün ben bir tanesinde örneğini size açıp göstermek istiyorum. İçerikleri aynıdır. Sadece nasıl parçalar olduğunu bir görelim. İçerisinde bakın bir adet penye patiksiz tulumumuz var. Tulumumuz boydan çıt çıtlıdır. Bu da kullanım rahatlığı verecektir size giydirirken. Desenler hemen şöyle görebilirsiniz. Organik olduğu için çok fazla ayrıntılı renk detayları olmayacak. Yine bir adet kroveze zıbın takımımız. Giyim şu şekilde ve desen detayını şöyle görebiliriz. Hemen bir adet patikli altımız var bunun altı için. Altta desen detayı kullanılmıştır. Bir adet yarım kollu çıt çıtlı badimiz. Omuzlar kruvezedir badimizde. Bu da baştan geçirirken bakın esneklik ve rahatlık sağlayacaktır bebeğinizde. Bir adet şapkamız ama şapkanın modeline bir bakalım nasıl güzel duruyor. Farklı bir model detay. Bir adet önlüğümüz. Bir adet eldivenlerimiz. İki adet çorabımız var. Hemen şöyle bir ekru, bir mavi olarak. Çoraplarımızdaki şu detayı özellikle söylemek istiyorum. Bilek kısımları esnek olduğu için asla bebeğinizin bileklerini sıkmayacaktır. Ve yine içerisinde bir adet de penye kundak battaniyemiz var. Bir tarafı desenli, bir tarafı düz ekru, çift yönlü olarak da kullanabilirsiniz. Ebat olarak da gerçekten kullanışlı, rahat, geniş bir ürün. Doku olarak da çok güzel ve çift katlıdır battaniyemiz. O detayımızı da hemen şöyle göstermek istiyorum. Az önce de belirtmiş olduğum gibi on parçalı olarak diğer modellerimizden tercih de edebilirsiniz. Hepsinin içeriği aynıdır. Burada seçim sizlere kalmıştır. Şöyle pembe ve ekruyu tekrar göstermek istiyorum. yüzde yüz pamuk oluşuyla, organik oluşuyla, gerçekten dikişlerdeki hassasiyetiyle bebeklerinizde güvenle kullanabileceğiniz harika ürünlerdir.